Merhaba arkadaşlar, ben Kovada Pilav Üstü kurucusu Muhammed Bayarslan. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlıyorum. Öncelikle kamera arkasındaki arkadaşlarımız şu soruyu sordular. Nereden çıktı bu Kovada Pilav Üstü diye bir soru geldi. Kovada Pilav Üstü sağlıklı gıda arayışından çıktı aslında arkadaşlar. Ben yıllarca eğitim kurumu işletmiş, işte öğrencilerle beraber olmuş, yıllarca eğitim kurumları işletirken bekar yaşamış bir adam olarak sürekli sağlıklı gıdayı arıyordum. Ama biliyorsunuz şu an bunu bulmak, ulaşmak çok zor. Pratik bir şekilde ulaşmak çok zor. Biz de sağlıklı gıdaya daha kolay ulaşabilmek için böyle bir konsept yarattık. Yıllardır eğitim sektöründe öğrencilerimin hem çok yüksek ücretli hem de sağlıksız gıdaları tükettiğini, hatta kendi bütçelerine uygun gıdalar bulamadıklarını fark ettim. Bu süreç içerisinde kendim de sürekli bir sağlıklı gıda arayışı, düzenli tüketim için pratik bir sağlıklı gıda arayışı içerisindeydim. Daha sonrasında Kovada Pilav'ın temellerini atmak için neden öğrencilerimize daha farklı, hem sağlıklı hem de bütçelerine uygun bir alternatif sunamayalım diye düşündüm. Bu sebeple de Kovada Pilav'ın temellerini atmış olduk. Hedefimiz öğrencilerimizin ve toplumumuzun sağlıklı, doyurucu, lezzetli bir gıdaya kolay, pratik bir şekilde ulaşabilmesini sağlamaktı. Geldiğimiz noktada bunu bir nebze de olsa başarabilmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu an Ankara'nın her yerinde, İzmir'in çok önemli bölgelerinde muazzam bir tüketici kitlemiz var. Bizi çok seviyorlar, çok güzel mesajlar, dönüşler alıyoruz. Bizim için de en büyük motivasyonlardan bir tanesi bu oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.